Yeşilyurt Belediye'mizin böyle bir sorunu gündeme getirmesi, çeşitli kurumlardan söz sahibi insanlarımızı, toplumun içerisinde olan insanları burada buluşturması, onların fikirleriyle güzel bir harman yapıp bu göçün nedenleri ya da göçün işte bulunmuş olduğumuz çevremize artıları, eksileri nedir? Bunları görüşebilmek maksadıyla böyle bir organizasyonu yapması, dert edinmesi hakikaten takdire şayan. Yani diğer projelerde olduğu gibi bu da başlı başına tebrik ve takdir edilmesi gereken bir şey. Şöyle bir masalara baktım. Hakikaten bütün sorunlar özetlenmiş durumda. Bunlar da e, okul müdürlerimizin, muhtarlarımızın, belediyeden işte yine arkadaşlarımızın, e, belediye başkan yardımcılarımızın e, ve yine muhtarlarımızın olduğu bir güzel masalar oluşturulmuş. S T K'lardan bazı arkadaşlarımız görüyorum. E, burada hakikaten gerek yurt içinde olsun, gerekse kırsal kesimlerde olsun, gerekse dış göçlerden olsun, e, Malatya'mız e, oldukça göç alan bir il. Bunun e, özellikle kırsal kesim dediğimiz mahallelere, varoş mahallesi dediğimiz mahallelerimize yaygınlaşması, e, kimi yerde ensar muhacir ilişkisi ortamı ortaya çıkardığı gibi maalesef kimi yerde de insanlar bu duyarlılığı göstermeyip o insanlar kaderine terk edilip çeşitli suç ortamlarına itilebiliyor. Ama biz bir Müslüman ülkeyiz. Hele Malatya Türkiye'mizin güzide illerinden bir tanesi. Dolayısıyla toplumumuza bu şuuru verebilmek için bir imam gözüyle dediğiniz için özellikle ben de bu çalışmaların içerisinde yer alan Bingöl'ünden, Van'ından, Muş'undan, Diyarbakır'ından ya da Suriyelisinden, Afganlısından çevremize gelen, mahallemize gelen ya da çevre mahallelere gelen insanların sorunlarıyla birebir ilgilenen, onları yerinde tespit edip gerektiği zaman belediyemize, kaymakamlığımıza, müftülüğümüze ya da işte çeşitli S T K'lara bildirip onların sorunlarını çözmek için uğraşan, ben de bu ilin bir ferdiyim, bir çalışan, bir hizmetkarıyım. Yeşilyurt Belediyesi ile de bu anlamda hakikaten çok iyi paslaşmalarımız oluyor. Allah razı olsun belediye başkanımızdan ve yardımcılarımızdan. Gerektiğinde bizzat yerinde gelip verdiğimiz adresleri, o kardeşlerimizin sorunlarını, sıkıntılarını görerek her türlü maddi ve manevi konuda destek oluyorlar. Sanırım şu anda genel bir e, çalışma. E, bu da inşallah toplu bir sonuç verecek. E, inşallah diyelim Ensar ve Muhacir kardeşliğini oluşturup o e, bir takım işte terörden dolayı, eğitimden dolayı, bir takım sıkıntılardan dolayı buraya gelen kardeşlerimize toplumun ön yargılı bakışlarını kırmak adına biz de nasıl bir katkı sunmamız gerekiyorsa katkıyı sunacağız inşallah.